Herkese merhabalar. Ben Yazımsal Sinema'nın kurucusu Muhammed. Sayfadan bahsetmeden önce biraz kendimden bahsedeyim. 4. sınıf gazetecilik öğrencisiyim ve bu sayfayı da mezuniyet projesi olarak hazırlama kararı aldım. Öncelikle sayfanın isminden bahsedeyim. Yazımsal sinemanın anlamı. Şöyle, aslında sinema tamamen görselden ibaret ama ben daha çok eleştiriler ve kendi düşündüğüm, ya daha doğrusu kendi fikirlerimi paylaşabileceğim bir platform açmak istedim. Bu yüzden de adını Yazımsal Sinema koydum ama bu kesinlikle sadece yazılardan ibaret olacak değil. Aynı zamanda videolarımız olacak. Şu anda ilk çektiğim, ilk hazırladığım içerik bu video oluyor aslında. Aynı zamanda sayfanın ilk içeriğini şu anda hazırlıyorum. O yüzden biraz daha heyecanlıyım. Sürçülisanım olursa kusura bakmayın lütfen. Neden yazımsal sinema ya da neden sinema? Çünkü sinemayı çok seviyorum. Ve film izlemeyi, film eleştirmeyi, arkadaşlarımla konuşmayı, sürekli bir film üzerine tartışmalar, oyuncular, yönetmenler, görüntüler, ortamlar, mekanlar hepsi üzerine, müziklerine kadar konuşmayı çok seviyorum. O yüzden de sinema üzerine bir platform oluşturmak istedim. Ve ortaya yazımsal sinema çıktı. Aynı zamanda mezuniyet projem olduğu için de heyecanlıyım ve biraz da tedirginim. Umarım güzel bir iş ortaya çıkarırım. Sayfanın içeriği tamamen kendi izlediğim filmlerden yola çıkarak hazırlayacağım. O yüzden de şu anda tema olarak izlediğim filmlerden yola çıkmayı düşünüyorum. Çünkü izlediğim çok fazla film var ve nereden başlayacağımı bilmediğim için herhangi bir noktadan tuttum ve başlama kararı aldım. Şimdilik bu kadar. Keyifli ve benim için faydalı bir deneyim olacağını düşünüyorum. O yüzden de benim için değerli yorumlarınızı sakın çekinmeden bana söyleyin lütfen. Mail atın ya da sayfada yorum olarak paylaşın. Şimdilik kendinize iyi bakın. İçeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.